Başbakan Ahmet Davutoğlu bu kez de KOBİ'lere müjdeler verdi.
5 önemli müjdemiz var. KOBİ'lerin ürün bazında uluslararası arenaya açılmalarını sağlayabilmek için bugün ilk defa kurumsallaşma ve markalaşma destek programını başlatıyoruz. Bu çerçevede bu destek programına, bu bana getirilen teklifte ufak bir değişiklik yaptık. 50 milyon lira bütçeli bu programla işletme başına 150 bin lira destek vereceğiz. Bunu duyunca <clears throat> bu bana getirilen teklifti. Bakanımıza talimat verdim. Bu yetmez. Bu takriben 300 girişimci demektir. Bunu 50 milyon lirayı burada 100 milyon liraya çıkarma talimatı veriyorum. Dolayısıyla 100 milyon lira bütçeli bir programla işletme başına 150 bin lira destek sağlayacağız. Sadece kurumsallaşma ve markalaşma için. 3 işletmenin bir araya gelerek oluşturacakları teknoloji işbirliklerine, yani 3 işletme bir araya gelerek yeni bir teknolojik işbirliği alanı kuracaklar. 300 bin lira geri ödemesiz, 1 milyon 200 bin lira da geri ödemeli olmak üzere 1,5 milyon lira destek vereceğiz. Ar-Ge, inovasyon ve endüstriyel uygulama alanlarındaki KOSGEB desteklerinin miktarlarında %50 oranda artış yapacağız.
Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı Girişimcilik Ödül Törenine katılan Davutoğlu, kadın ve engelli girişimci desteğinden şehit ve gazi yakınlarının da yararlanacağını, destek limitinin ise %10'dan %20'ye çıkarılacağını kaydetti.
Birinci dereceden şehit ve gazi yakınları da bundan istifade edecekler. Beşincisi, bugünkü ödül töreninin finalisti olan 40 girişimcimize, onlara yönelik bir hediyemiz var. Tamamen KOSGEB destekli yurt dışı iş gezisi ödülü veriyoruz.